Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yeni arabamızın bitmiş halini, yani kısmen bitmiş halini göstereceğiz size ama kısmen böyle. Siz hemen bu arada bir abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Biz de arabamıza geçiyoruz. Haydi.
Haydi geçelim.
Evet arkadaşlar, yeni arabamız 92 model Doğan görünümlü Şahin. Anahtar burada, gel al. Al hoppa. <laughs> Vermem, hayır. Hayır, hayır. Hayır, anahtarı vermem. Ya hayır, zorla anahtar alıyor benden, görüyorsun. Evet. Evet arkadaşlar, yeni arabamız gördüğünüz gibi 92 model. 92 model Şahin.
Geçmiyor.
Debriyajı tam bas bakayım. At bire. Hadi devam edelim. Efe'nin orada bulman zorsa dur. Dur. İndir. Tamam. Yavaş. Ya bugün <laughs> ya niye her videoda aynısı oluyor bir tane? Ha? Sorabilir miyim? Yavaş yavaş. Frenlere çok güvenmiyorum.
Bence bana güvenmiyorsun.
Şimdi farı bir tam aç bakayım. En soldaki düğmeyi.
Gerek yok.
Aşkım parksız şu an gidiyorsun. En soldaki düğme tam aşağı indir. O sinyal o değil. Düğmeler var ya orada.
Ne bileyim ben.
Orada düğmeler var bak.
Biraz.
Neyse sen boş ver, sen böyle git. Hadi eve kadar gidelim böyle. Evet arkadaşlar, arabamızın böyle yeni kılıfları var. Askeri kamuflaj. Ve kapı içlerine de şuralara da aynı kumaştan kaplama yaptıracağız. Ay. Arabamızın üstün ve teknik özelliklerinden bahsediyorum bu sefer arkadaşlar. Eski arabamda Broadway'imde biliyorsunuz ki her yerimiz vidalıydı. Bu arabamızın özel bir yavaş yavaş.
Sıkıntı yok.
Tamam. Bu arabamızın özel bir torpido açacağı var. Kontrol kalemi. Nasıl mı? Bunu buradan takıyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu kadar basit, görmüş olduğunuz gibi kontrol kalemini takıyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu. Bu arabanın torpidosu böyle. Tofaş böyle üretmiş yani. Kontrol kalemini de içinde vermişler. Tabii ki değil. <laughs> Aşkım sağdan dönüyoruz şöyle. Sağdan.
Biliyorum. Biliyorum.
Senin kafan tavana değecek neredeyse, biliyorsun değil mi?
Evet. Ve ben burada hiç rahat değilim.
İşte anla anla benim nasıl kullandığımı. Göstergelerin iç aydınlatmalarımız var arkadaşlar. Düz devam ediyoruz bir tane. Evet, düz devam ediyoruz.
Yani bu arabada gördüğünüz gibi bütün insanlar yanlar döner falan ama biz öyle değil. Biz normal insan gibi kullanıyoruz. İnsan gibi kullanan taraftayız tabii ki de. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Şöyle bir dönsün. Şöyle dönelim. Buradan da böyle dönelim ve geldik. Evet. Artık inebiliriz. Şöyle hemen farlarımızı kapatalım. Camlarımızı kontrol edelim. Ve arabamızda böyle çok güzel iki tane püskül var. Bir tanesi gene bir akrabamızın nişanı mı düğünden böyle bir şeydi. Bu da yine amcamın kızının yaptığı. Neyi kırdı acaba? Nereye vurdun sen? Sen nereye vurdun? Neye sinirlendin?
Ben vururum.
Neye sinirlendin?
Dikkat et, senin kafana vurma.
Nereye kırdın? Nereye kırdın? Onu göster.
Ben kırmadım, sen kırmışsın.
Nereye kırdığını göster.
Ahanda bak orasına.
Ya görüyorsunuz değil mi? Bak ben hiçbir şey söylemiyorum. Siz kendiniz görüyorsunuz. Bak kırdığı yere bak bak. Bak kırdığı yere bak bak.
Ben mi kırdım be?
Parça orada var. Şöyle.
Parça bile yok yerde.
Nereye attın? Çöpe mi götürdün attın? Ne yaptın?
Yok artık.
Jantlarım da yalnız çok güzel maşallah. Evet arkadaşlar. Bu arabamız da böyle. Yani dünyanın en güzel arabası yine kategorisinde kendisi. Neden? Çünkü benim arabam. Bu yüzden dünyanın en güzel arabası. Bana göre böyle. İçin zaten gördünüz. Teknik özellikler olarak yaklaşık kilometrede 50 kuruş yakar kendileri. Hava biraz tabii karardı. Kendisi kilometrede yaklaşık 50 kuruş yakar. Haftada bir sanayiye gitme şartı vardır. Arabaya alacakları tavsiyeler vereyim. Ve modifiye olarak yaptığımız şeyler hani çok modifiye denemez şu an için yaptıklarımız ama şu ön ek görüyorsunuz. Şunu boyatıp taktık. İşte jant lastik yaptık. Üzerinde bu şekilde duruyor. Tabi hava şu an karanlık, o yüzden size çok fazla detay gösteremiyorum. Az önce neredesin? Sağ olasın. Arabayı yine bir kaçırma teşebbüsünde bulunduğun için.
Kaçırmaya teşebbüsü mü yoksa yaptım mı?
Arabanın anahtarını elimi ısırarak benden alıp kullandığın için. Yine şöyle bir dakika, kilitliymiş burası. Burayı bir açıyorum hemen. İçindeki kılıflarımız bu şekilde. Siyahlı, mavili ve grili. Askeri kamuflaj. Kapı içlerimiz de aynı bu şekilde kaplanacak. O zaman inanın çok daha güzel olacak.
Aynı şekilde mi? Aynı kumaştan mı? Emin misin?
Aynı kumaş. Yani o kumaş ona çok benziyor.
Benzeri.
Çok benziyor. Birebir aynısı değil ama çok benziyor.
Böyle bir güzel kolçağımız var. Onda daha bugün arabayı yıkattırdığımız sağ olsun oto yıkamacı hediye etti arkadaşımız. Zaten şöyle boyun yastıklarımız BMW logolu çünkü onu da kardeşimin arabasından çaldım. Arabamız kısa ve net olarak bu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.